Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War ve yeni bir satılık hesapla gene karşınızdayım. Şu anda da gene No R P'ye uygun bir hesap var karşımızda. Ee, bunları sizlere sunmak istedim. Evet, şu an hesabımızın genel item tablosuna baktığımız zaman e, Godmonk item fullenmiş. E, çekiçimiz var, mittirimiz var. E, fazladan ork kaskımız, e, avcının kılavuzu ve geliştirilmiş birçok mor itemler var. Yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş tane yakın zırh, beş tane yakın silah, aksesuar derken birçok item geliştirilmiş. Zaten bunları gördüğünüz zaman az çok anlıyorsunuz. Hesap çok dolu, çok iyi. Bütün mailleri, şifreleri verilmeye hazır. Burada da fazladan aksesuarlarımız var. Bakın balin baltası alınmış, bırakılmış. altı tane yakın keman var. Ee, ortançlar var. Ent suyu var. Batık adam miğferi var aşağıda. Şöyle devam edelim. Fazladan mor itemlerimiz var. Şöyle seriden geçin. Bakın bir tane daha zırhımız var aşağıda fullenmiş. Muhtemelen Godmonk için. Burada mevcutta fazladan bir tane hitlane'imiz var. Güzel. Bu şekilde bir aksesuarlarımız var. Yine devam edelim. Evet, T bir listemiz burada arkadaşlar. Grima'mız on yedi, Godmonk'umuz on dört, Kaldon'umuz on iki. Doğru bir yükseliş. Bir tane ee, dur Gorbak. He, Godmonk burada, pardon isimleri karıştırdık. Godmonk'umuz da R on altı. Bu da zaten e, hem defans içinde kullanılabilir No R P'de, hem kale siege vuruşunda da kullanılabilir rahatlıkla. Evet, burada R altı bir e, Sunint'imiz var. Evet, şimdi itemlere gelelim. Bu şekilde bir Sunint'imiz var arkadaşlar. Çekici verilmiş. E, ideal bir durumda. Yani zırhımızı da beş yıldız yaptığımız zaman çalışır pozisyonda bir Sunint'imiz var. Devam ediyoruz. Gorbak'ımız var. Aktif faal. Ön saflarda savaşabilecek pozisyonda. R on dört. Grima'mız var. R on yedi. Her halükarda çalışır arkadaşlar. R P'de de oynar. No R P'de de oynar. Zaten benden de görüyorsunuzdur. Kaldon'umuz var. R on iki fullenmiş bir şekilde. Ve Godmonk'umuz var. R on altı fullenmiş bir şekilde. Hem siege hem savaş için kullanılabilir pozisyonda. Kurvanımız var. R altı e, itemleri verilmiş üzerine. E, oynanabilecek pozisyonda. Görüyorum ben zaten No R P'de oynayanları. Sauron ağzı var. Aynı şekilde No R P'de yine oynuyorlar. Siz itemleri değiştirip oynayabilirsiniz. Evet, T iyi komutanlara girecek olursak Gimli'miz var. R on beş fullenmiş bir şekilde faal.
Gandalf'ımız var R sekiz. Kullanımı, kullanımı hazır bir şekilde. Ee, Theoden'imiz var R sekiz. Kullanımı hazır bir şekilde. Balin'imiz var. Son zamanlarda da çok popüler. No R P'de çok görüyorum. Yani kazmayı aldığı zaman e, full cüce birimle devasa şeyler yapabiliyor. Fargin'imiz var. Bunu da görüyorum fazla ama çok fazla etkili değil. Onun hakkında çok iyi şeyler söylemeyebilirim yani. Dwalin'imiz var R on altı. Benimki de on beş olmak üzere. Çok çok iyi arkadaşlar. İtemleri de kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet, hesabımızın durumu bu arkadaşlar. Gene bana Instagram ve WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Her türlü sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Tekrar bu hesabın üstünden geçmek istiyorum. Dwalin'imiz var on altı. Fargin'imiz var altı. Balin'imiz var on. Theoden'imiz var sekiz. Tam bir cüce hesabı ya. Tam benlik. Gandalf'ımız var sekiz. Gimli'miz var on beş. Sauron ağzımız var. Başarılı. Kurvan'ımız var. Gotbonk'umuz var. Kaldon'umuz var. Grima'mız var on yedi. Gorbak'ımız var on dört. Sunint'imiz var. Ve T bir, T iki, T üç listemiz. İtem durumlarımız. Bu şekilde tekrardan size bir e, özet geçeyim. Hesap çok güzel arkadaşlar. İşinizi görecek bir şekilde. Alıcısına hayırlı olsun.